45. farz. Kalbini günahlardan pak etmek. Abicim pak ne demek? Temiz. Temizlemek. Kalbini günahlardan temizlemek. Peki ya bu kalp hadis-i şerifte ne geçer arkadaşlar? Sizden biriniz bir günah işlediği zaman kalbinde bir siyah nokta belirir. Siyah nokta. Eğer istiğfar ederse o siyah nokta kaybolur. Eğer istiğfar etmezse o siyah nokta bütün kalbini kaplar ve kapkaranlık bir kalbe bürünür. Ne yapacağız abi? İstiğfar. Allah Celle Celaluhu günah işleyip pişman olanı istiğfar etmeden önce affeder. Taberani. Bak pişmanlık. Pişmanlık. Abi bu ülkede pişmanlık yasası diye bir şey var ya. Pişmanlık yasası bak. Adam ben pişmanım diyor. Bak yasası var. Ama biz Allah'ın ahkamlarına, hükümlerine bakacağız. Bu ayrı bir şey. Küçük günahlarda ısrar edilirse küçük kalmaz. Anlayın burayı. Namahreme bakmak kebair günah değil ama ısrar edersen kebaire dönüşür. Büyük günahlara istiğfar edilirse büyük kalmaz. Oldu bir günah işledin, bir hata ettin. İstiğfar edersen büyüklüğü gider. Allah Celle onu siler. İstiğfar eden günde 70 defa aynı günah işlese yine ısrar etmiş sayılmaz. Ama bak Tirmizi'de geçer. Bundaki mevzudur. Pişmanlık. Pişmanlık çok önemli ha. Yaptın, pişman olacaksın. Aynı günah düştün düşün Allah Ya Rabbi affet, estağfurullah. Abi böyle bir şey yok. Estağfurullah ya Rabbi ben yine ne yaptım? Ya Rabbi yine aynı halt ettim. Ya Rabbi çok pişmanım. Biliyorum. Yamuk adamım, bozuk adam ya Rabbi ama ben bu haltı yedim, ben bu yanlış yaptım. Affet ya Rabbi, pişman. Günde 70 defa da bu aynı yapan olmaz herhalde. O kadar da aramızda katmerli yoktur değil mi? Yoktur. Yani bilmiyorum. Günde 70 defa istiğfar edenin 700 günahı affolur. Beyhaki. 70 defa estağfurullah ama kardeşim ben hep söylüyorum. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kalben. Estağfirullah. Bak şimdi istiğfara devam edene Allah Celle Celaluhu dertlerden, sıkıntılardan kurtarır, ummadığı yerden rızıklandırır. Nesai'de geçiyor. Allah dostlarından biri, ya kısa uzun da en son mesela eskiden biliyorsunuz kamera yok, Instagram yok, YouTube yok. Bir tane mesela vatandaş neydi o? Körükçü müydü? Bir şeyciydi. Sürekli istiğfar ediyor. Hep de bir Allah dostu var, onu görmek istiyor. O işte Allah Celle Celaluhu onu karşılaştırıyor. Ama kendini hemen belli etmiyor. Bakıyor sürekli istiğfar, istiğfar, istiğfar. Adam sürekli ne yapsa istiğfar ediyor ya. Ya diyor ne mübarek adamsın diyor. Sürekli istiğfar. Diyor ki ben bu istiğfarla diyor Allah'tan diyor ne istersem elde ettim diyor. Bak ne istersem sadece istiğfarla. Tek bir şeyim kaldı diyor. İşte Allah dostunun ismini unuttum. Falanca Allah dostu var. Onu diyor çok görmeyi istiyorum diyor. Onu göremedim diyor. Diyor ki Allah Celle Celaluhu beni sana getir diyor. Ben oyum diyor. Bu istiğfarla ya. Bak sürekli istiğfar da diyor ki ne istersem oldu. Ne istersem sadece istiğfar. Ama samimi ha. Dümenden değil, bizimki gibi değil yani abi.
Bir mümin günah işleyince melek diyor 3 saat bekler. Bir rivayette 6, bir rivayette 9 saate kadar var. Diyor ki o kimse istiğfar ederse günah yazılmaz. Her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Sağdaki amir, soldaki memur. Sen bir günah işleyince soldaki hemen kalemi eline alır, yazmaya hemen koyulur. Sağdaki der ki bir bekle. Belki tövbe edecek adam. Belki tövbe edecek adam. Bekle diyor. Dedim ya 9 saate kadar rivayetleri var. Biz 9 saatte de 3 saate baz alırsak bizim için daha sağlıklı. Niye? 9 saate ne unuturuz biz, üzerine 70 tane daha günah işleriz. Unuturuz abi. Üzerine 70 tane daha yaparız yani. Potansiyel var bizde. Ne yapacak diyor? O istiğfar ederse o günah yazılmaz. Sevap işlediğin zaman anında görüntü. Anında. Günahınız çok olup göklere ulaşsa pişman olunca Allah Celle Celaluhu tövbeleri kabul eder. İbn-i Mace. Ya bak günahlar göklere arşa ulaşsa diyor ya. Ama pişman olursan tövbe edersen diyor Allah Celle Celaluhu affediyor. Allah Allah. Günahlar kalbi paslandırır, karartır. Kalplerin cilası istiğfardır. Beyhaki'de geçiyor. Derdinizin devasını bildireyim. Bak derdinizi ve devasını bildireyim. Derdiniz günahlar, devası da istiğfardır. Başımıza gelen bütün dertler, bütün sıkıntıların hepsi günahlarımızdan arkadaşlar. Peki niye Allah Celle Celaluhu başımıza sıkıntı veriyor? Niye biliyor musun? Mahşere tertemiz çıkalım diye. Ya. Yani başımıza bu sıkıntılar tabii ki de ya, yön gönder ya Rabbi belamı ver diye yalvarmayacağız. Ayrı bir şey. Ama illaki günah düşüyoruz. Bunun güzelliği ne biliyor musun? Mahşere bir çıkacaksın abi o tertemizsin ya. Niye? Dünyada temizlendi kardeşim. Hasta olduk, başımız ağrıdı, dişimiz ağrıdı işte. Ayağımız takıldı, düştük, bir yerimiz kesildi, bir şey oldu. Sıfırlanacaksın. İşte bu faydası var. Ama Rabbim Celle her zaman diyor Rabbim kendi rahmetiyle, merhametiyle bizi sıfırlasın. Amin. Amin. Bir günahkar istiğfar eder, sonra bu günahı tekrar yapar diyor. Sonra tekrar istiğfar eder. Üçüncü yine yaparsa diyor. Bak bu hadis-i şerifte acayip. Üçüncü yine yapar, tövbe ederse istiğfar dördüncü defa yapınca diyor büyük günah yazılır. Ama buradaki mevzu ne? Gevşetirse. Yaptı estağfurullah, yaptı estağfurullah, yaptı estağfurullah. Dördüncü de yine bir daha yaparsa ama artık gevşeklik boyutuna getirse diyor ona büyük günah yazılır. Deylemi de geçiyor. Günaha devam edip diliyle istiğfardan Rabbi ile alay etmiş sayılır. Beyhaki. Ya. Geçen hafta söyledim, bir daha söylüyorum. Bir adam sadece şu diliyle 4 defa estağfurullah derse o adama büyük günah yazılıyor. 4 defa. Niye abi? İstiğfar dili ne diyorsun abicim ya? Mesela örneği şöyle verelim abi. Bir adam var. Adamı harbiden seviyorsun kardeş gibi. Kardeş seni seviyorum ya. Kardeş seni seviyorum. Kardeş. De kardeşiz de hani bir yardım, bir destek, hani bir şeyini bir faydanı göremedik. Tamam kardeşiz diyorsun da haberi seni seviyorum kardeşim diyorsun. Canım kardeşim bir kardeşini görmedik. Yani bana bir faydan olmadı. Aynı şey. İcraat da bir icraat lazım. Allah Celle Celaluhu bizde bir icraat görmek istiyor. Dikkat et. Peşine. Bak şimdi.
Herkes günah işler fakat günahkarların en iyisi tövbe edendir. Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Unutmayın. Günahına pişman olup abdest alıp namaz kılan ve günah için istiğfar edeni Allah Celle Celaluhu affeder. İki rekat tövbe namazı kıl kardeşim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Bak şimdi müjdeye bak. Kıyamette amel defterinde çok istiğfar bulunana müjdeler olsun. Beyhaki. Arkadaşlar gerçekten bak bunu Allah için söylüyorum. Bunu yapalım. Günahımız çok. Çok günah işliyoruz. Hiç boşluğumuz yok günah konusunda. Ama şu nedamet var ya, şu nedamet gerçekten çok önemli. Bir nedamet getirelim. Bir pişman olalım ya. Ya Rabbi ben senin kulunum. Sen benim Rabbimsin. Affeyle ya Rabbi. Ya ben pis adamım, bozuk adamım teki. Ben bunu kendime söylüyorum. Bilmiyorum siz artık onu diyor musunuz? Bunu deyin yani. Kendinizi o konuda biraz ezin yani. Nefsinizi ezin ya. Ya Rabbi ben bozuk adam, işe yaramazın tekiyim. Sen Allah'sın Celle Celaluhu. Haksın, teksin, birsin, Rahmansın, Rahimsin, acıyansın, merhametlerin en merhametlisin. Ya Rabbi affeyle de ya. Affeyle ya Rabbi de ya. Üzül ya. Bir de ulan gözünden şu gözler bir de iki damla yaş bir dökülse kardeşim. Ya yeme de yanında yat be kardeşim ya. Ama kimsenin olmadığı yerde bak bu çok önemli arkadaşlar. Şu ağlama meselesinde gerçi ben etrafımızda hiç ağlayan görmüyorum ki. Biz gülüyoruz. Cehennem sohbet yapıyoruz. Herifin umurunda değil ya. Bu cehennem sohbeti ne demek ya? Cehennem ne demek ya? Ya sahabiler yerinden zıplıyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh azap ayeti duyunca atından düştü için komada kaldı ya. Bu ne ya? Biz bir şey olmaz kardeşim, Allah affeder ya. Siz de ne kadar Müslümansınız ya. Allah bir durun ya. Allah affeder bir durun. Böyle bir şey yok. Pişman ol, istiğfar et. Ya Rabbi affeyle, Ya Rabbi merhamet eyle, rahmetinle muamele eyle. Başka çaremiz yok. Rabbim Celle Celaluhu bizi hakkı ile tövbe edenlerden eylesin. Amin. Tövbesi kabul olanlardan eylesin. Amin. Bu da ayrı bir şey ha. Peki ben size bir müjde vereyim. Eğer müjdeyi kabul ederseniz, nasıl kabul ederseniz? Diyor ki bir adamın tövbesinin kabul olduğu nereden anlaşılır? Eğer ki o adam tövbe ettiği günaha bir daha düşmezsedir o adamın tövbesi kabuldür. Hadi bakalım. Hadi. Al sana müjde. Büyük, büyük müjde bu ha. Tövbem kabul oldu mu? Al sana müjde.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.